Vay be! Oo! Mekan süper be!
Evet.
Dart bile var. Bir şeyler yeriz. Portakallı bir şeyler içeriz. Değil mi?
Evet.
Yeriz, içeriz. Ya ne iyi ettiniz ya Burcu, İbrahim, bizi çağırdınız.
Sizi çağırmadık Fikri. Seni çağırdık. Oğlum niye yanına katıyorsun? Niye getiriyorsun bu gıcığı yanında be? Ha?
Ne yapayım oğlum ya? Sen aradığında yanımdaydı. Kim arıyor diye sordu. İbrahim arıyor dedim. Hava güzel, gelin takılalım diyor dedim.
Lan yine bütün muhabbeti içine edecek, bütün eğlencemize limon sıkacak. Uf ya, gıcık.
Arkadaşlar ayıp olacak. Niye böyle konuşuyorsunuz? Duyacak adam ya.
Paşa ayıp olacak biri değil bir tanem. Hı hı. Paşa bildiğin gibi biri değil. Bak, bak, bak Allah aşkına bak. Dart kokluyor şu anda, bakar mısın?
Nasıl biri bu ya?
Bak.
Bu hesapta yoktu bu.
Oğlum
Onu kafana çalacağım şimdi senin. Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorsun paşa?
Beğenmedim, beğenmedim. Garip bir şey bu, beğenmedim, hiç beğenmedim.
Hah, böyle biri işte.
Niye böyle ya?
Paşa beğenmez, paşa gıcıktır. Paşa her şeyi eleştirir, her şey gıcık olur. 4-5 yaşındayken bir şişe portakallı ateş düşürücü içmiş.
Aa! Ondan mı böyle?
İçmiş, midesini de yıkatmamış.
Ne diyorsun?
Ne yapsaydım lan, ne yapsaydım?
Ama öyle kalmış.
Anneme gittim, babana git dedi, babama gittim, anneme git dedi. Ne yapsaydım?
Aa!
İçtim, beğenmedim zaten.
Çok kötü ya.
Seni o çocuk esirgeme kurumuna keşke verselerdi.
Lan verdiler zaten, beğenmedin çıktım.
Hala da portakal gibi giyiniyor, tipe bak. Oğlum, daha 30-40 saniye oldu mekana geldi. Nesini beğenmedin lan? Nesini beğenmedin buranın?
Dartı beğenmedim, darta bakar mısın? Kadar dart nereye atacağız onun? Ben ona okumu atmam yani. Küçücük bir dart beğenmedim. Ha?
Vallahi ben çok beğendim arkadaşlar. Rahat olun.
Seninle ben bir miyiz ya? Bizim standartlarımız bir mi acaba ha? Bir kendine bak, bir bana bak. Ben standart üstü bir adamım. Bak. Bak benim evimin tuvaletinin banyosuna bak, bak. Tuvaletinin banyosu bak. Gördün mü tuvaletini?
Manyak.
Nasıl havada?
Evin tuvaletinin banyosunu ekran koruyucu yapmış.
Siz herhalde biraz zor beğeniyorsunuz Paşa Bey.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ben normalde mesela böyle kalıp sabun falan sevmem, beğenmiyorum. Ben normalde eşek sütlü sabunla yıkarım ellerimi falan.
Ne?
Tabii. Fransız peyniri dışında hiçbir peynir ağzıma sokmadım bugüne kadar. Tamam mı? Yani benim zevklerim biraz garip. Benim kuzenlerim tam böyle sarışın değiller. Böyle yarım sarıya yakınlar. O yüzden hiçbiriyle görüşmüyorum onlarla. Beğenmiyorum hiçbirini.
Kendi kanını akrabasını beğenmiyor. Manyak mıdır nedir? Böyle değişik bir şey işte.
Evet.
Sanki sen mükemmel harikasın. Tipe bak, problem çocuk. Kara bela.
Sana.
Merhabalar, hoş geldiniz. Siparişlerinizi alabilirim.
Canım.
Ben bir filtre kahve alacağım lütfen.
Filtre.
Ben de bir kahve, bir cheesecake rica edeceğim.
Ben de bir var mı? Cortado var mı?
Cortado var.
Cortado alayım ben.
Ne alsam ben ya? Ne alsam?
Yani ne alsanız filtre kahvemiz gayet iyidir. Onu önerebilirim size.
Çok mu iyi?
Gayet iyi.
Şimdi çok mu iyi, gayet iyi derken yani ben o kahveyi içtiğim anda böyle... Uf ne ya bu, ben böyle kahve hiç içmemiştim. Bu nasıl güzel bir kahve, çıldırıp dövünür müyüm yani? Ben bugüne kadar kahve diye ne içmişim diye haykırır mıyım? Nasıl bir kahve?
Yani bugüne kadar kahve diye ne içtiğinize bağlı. Kahve diye ne içtiğiniz...
Ya kardeşim altı üstü bir kahve içeceksin ya. Kusura bakma bizim arkadaşımız biraz zor beğenir de.
Zor beğenir ne be? Standartlar yüksek diyeceksin. Ne zor beğenir?
Yani o zaman tamam, ben sizden sipariş almıyorum.
Niye?
Sizin siparişleriniz.
Ben de içeceğim, ben de istiyorum içmek. Sen en iyisi beni şaşırt. Şaşırt beni. Bana böyle bir şey söyle ki ben... Ana bu ne lan falan olayım. Şaşırayım ben, hadi şaşırt.
Yani menengiç sizi şaşırtır mı mesela? Menengiç.
Kahvecide menengiç mi? Şaşırmadım, hiç şaşırmadım yani. Sen anlamıyor musun canım? Duymuyor musun beni? Kulaklarım dışarıda ama niye duymuyorsun? Beni şaşırt diyorum, şaşırmak istiyorum ben.
Şaşırmak istiyor. Öyle her istediğimizi yapıyor. Ben de sizi dövmek istiyorum mesela.
Hiç şaşırmadım ki. Bunu zaten herkes diyor bana normalde gün içinde. Hiç şaşırmadım, hiç şaşırmadım.
Tamam, yok tamam kardeşim.
Yani ben...
Sen bizim siparişleri getiriver kardeşim.
Tamam.
Sen kusura bakma. Biz niye bununla takılıyoruz oğlum? Niye?
Ya aynı lisede okumanın hatırına işte.
Gibi de liseydi o. Tek kaliteli insan bendim o lise. Liseydi yani.
Niye geldin ulan kardeşim o zaman buraya? Niye?
Çağırdınız buraya oğlum. Gel dediniz, geldim. Hava güzel dediniz, geldim ben de.
Güzel hava, ne güzel güneşli hava işte 17 derece hava.
Çok güzel. Evet.
17 derece güzel mi lan? Kutup ayısı mıyım ben? Ne 17 derece güzel?
Sen üşüdün mü paşa? Ben bir şal sorayım.
Ha?
Üşüdüysen.
İstemiyorum.
Şal?
İstemiyorum. İstemiyorum abi. Küf kokuyordur bunların şallar. İstemiyorum.
Aşkım bırak sen bunun huyuna suyuna gitmeye çalışma bırak. Aksi yaşlı gibi takılsın burada. Dart oynamayalım mı ya?
Ha hadi.
Dart oyn, biz dart oynayacağız. Sen beğenmedin biz oynayacağız hadi.
Ben yazıyorum abi isimleri.
Hadi kim başlıyor yaz bakayım.
Tamam. Hadi ben başlıyorum.
Burcu başlasın.
Abi bir tane.
Ben başlıyorum.
Ah.
Dart oynayıp bir...
Çirkin bir yazı. Böyle yazı mı olur ya? Benim 4 yaşında yeğenim var. O bile daha güzel yazar. Çok beğenmedim. Çok kötü bir yazı.
Oynama lan sen. Oynama sen. Sap gibi dikil orada.
Tamam hadi hadi gerginlik olmasın. Hadi dart oynuyoruz. Atıyorum.
Hadi.
Oo! O o.
Kaç? Puan çıkmadı. Say bakayım.
24.
30, 34.
24.
Tamam peki hadi İbrahim Sinan sen de hadi.
Al bunları sen. Hadi atıyorum. <clears throat>
Biraz geriden at, geriden. Şuna bak, oku tutuşuna bak. Oku bir kere yanlış tutuyorsun oku. Böyle ok mu tutulur? Bu ok tutuyorsun.
Her oka karışmasan.
Şuna bak, şuna. Allah aşkına. Atışa bak. Zannedersin gül, o gülle bu, gülle bu. Gülle atıyorsun, o güllenin atışı o. Saçma sapan attın yani. Zannedersin gergedana mızrak atıyor, gergedana. At hadi, gergedan geçiyor, at. Bak nereye attın gördün mü işte?
Sus lan! O okları sana atarım bak, yeter artık benim canımı sıkma ya.
Var mı lan?
Ne? Karışma lan benim de artıma.
Tamam ya, tamam dur ya. Bir dakika. Ya İbrahim.
Yapma, kendim yapıyorum zaten. Çok...
Hadi.
Sinir oluyorum ya buna.
Fikri.
Tamam geç. Geç kardeşim.
Hadi sıra sende Fikri. Hadi canım. Hadi oynayalım. Oo, ne güzel oynuyoruz bak.
Hadi. Hadi abi.
Hareketlere bak sanki.
Sayı 14.
Olimpiyat şampiyonu sanki, hareketlere bak. Sart. Pis. Şuna bak sanki 12'den vuracak da atacak da. Gibi atacaksın sen de.
Oynamıyorum lan. Oynamıyorum. Ya şevkimi kaçırdı ya. Oynamıyorum arkadaşlar ya.
Şöyle siparişler.
Ya sağ ol, teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Oo.
Filtre kahveler.
Oo. Çok iyi.
Filtre kahve.
Of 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 of.
Teşekkür ederim.
Cortado. Efendim bunlar da kurabiyelerimiz. Kurabiyelerimiz çok lezzetlidir.
Aa, teşekkür ederim.
Ha şey bak sen. Çok mu lezzetli?
Çok lezzetli.
Yani böyle ben şimdi bunu ağzıma atsam böyle of ne güzel dağıldı ağzımda. Böyle kurabiye hiç hayatımda yememiştim der miyim?
Diyemezsiniz. Çünkü ben bunları şu anda alıyorum maalesef.
Aa.
Ha?
Ulan beğendin mi yaptığını? He?
Oğlum tüketici olarak soru sordum.
Şuna bak ya.
Ne yaptım?
Evet doğru lan, sen tüketicisin evet.
Tamam.
Bizi tüketiyorsun.
Tamam, şimdi bunu tüketiyoruz, tamam mı? Hadi.
Hadi afiyet.
Şimdi cheesecake yiyoruz beraber. Hı? Çok iyi.
Hı.
Müthiş.
Hı.
Çok mu iyi?
Bayağı iyi.
Bayağı iyi mi?
Acayip iyi.
Ne iyi değil de, iyi değil de, çok kötü de, hiç beğenmedim de, iğrenç de, iğrenç de.
Yani bana göre çok iyi ama başkasına göre tabii çok iyi de olmayabilir yani. Öyle de bir şey var tabii.
Bakacağım.
Oğlum kız teklif bile etmedi yani. Sen niye hemen şey yapıyorsun?
Israr etti gibi geldi. İyiyim.
Etmedi, hiç, hiç, hiç.
Israr etme oğlum, sen merak ettin ya. Hem merak ediyorsun sonra da beğenmiyorsun ya.
Ya tamam.
Canım çekiyor belli ki. Ye, be.
Deli gibi ısrar etti kız ya. Ne var? Yiyeceğim işte, karışmayın.
Ya yesin zaten beğenecek, çok güzel arkadaşlar. Bir yesin durun ha.
Ha? Şş.
Ben.
Aa.
Aa! Ne yaşıyor bu ya?
Havale mi geçiriyor? Ne olur?
Arkadaşım cheesecake'i mi beğenmedin? Amatör tiyatroda ürününe kıran giren, mahsulüne kıran giren köylüyü mü oynuyorsun? Ne yaşıyorsun oğlum sen lan?
Seni ben benzetmene tüküreyim ya. Benzetmeye bak ya. Görmüyor musun? Sindirmeye çalışıyorum. Oradan öyle kendimi duvarlara vurdum. Sindirmeye çalışıyorum yani.
Oğlum ne sindirmesi?
Bu cheesecake adı altında mideme saldırı düzenlendi. Çok hiç beğenmedim. Çok kötü.
Tamam, tamam.
Oğlum az önce 90'lar klibi izlettin bize ya.
Bunu iç.
Deli misin sen ya? Bu adam manyak ya, vallahi manyak. Ya bir insan bir cheesecake'le nasıl bir hayal yaşayabilir ki? Geçen ben bir dizi yolladım buna, izle diye. Beğenmediği için bana küfür etmiş, sesli mesaj atmış.
Hiç beğenmedim. Çok kötü. Berbat bir diziydi.
Hangi dizi ki o?
Game of Thrones ya.
Aa, çok iyi dizi o.
Hayır be, berbat bir dizi. Garip garip adamlar var. Hepsinin sonu belli, başı belli. Hiç beğenmedim.
Ulan bütün dünyayı salladı oğlum o dizi. Deli misin sen? Aa.
Ya belki şimdi adam hani yabancı dizi sevmiyor, Türk dizi seviyor. Mesela ben de açıkçası bazen Türk dizilerini daha çok seviyorum. Mesela en sevdiğim dizi İkinci Bahar benim.
Hı, ben de seviyorum.
İyi dizidir, çok severim. İkinci Bahar var. Şey, Perihan abla. Bir mi? Süper Baba.
Hop.
Böyle mi? Bana bak, vallahi gebertirim seni.
Bu ne be?
Vallahi boğarım seni. Süper Baba'ya diyemezsin. Ben onun müziğiyle uyuyorum ya. Süper Baba benim kırmızı çizgimdir.
Tamam. Tamam.
Bu ne be?
Süper Baba. Süper Baba.
Tamam, tamam.
Bunun babası mı Süper Baba? Bunun mu? Anlamadım ben. Nedir? Babası mı bunun mu?
Süper Baba'ya laf edemezsin.
Aşkım tamam. Tamam, tamam edemez. Sakin ol. Bir tanem karıcığım tamam, tamam, tamam. Bu paşaya alışacaksın. Bu 20 yıllık paşa işte. Bu böyle biz bütün liseye bununla geçelim. Hayatı hala hayatımızda biz yaşıyoruz bunu. Alış ne olur.
Süper Baba bambaşka bir şey.
Boş ver. Takılma.
Bambaşka.
Ya bu lisedeyken Jennifer Lopez'e çirkin diyordu ya.
Ya.
Beğenmiyordu. Shakira'yı falan beğenmiyordu. Britney Spears'ı falan beğenmiyordu. Bu böyle biri ya.
Oo, geç, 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 geç. Sen ne bilirsin? Sen bu hayatta senin beğendiğin bir şey var mı? Ha? Var mı?
Var.
Hı.
Ne?
Kendim.
Ay.
Evet. Standartlar üstü bir insanım böyle. Gerçekten tam bir kalite insanıyım. 10 numara bir insanım ben.
Bence sen.
Ya bırakın şunu, boş verin ya. Hadi kahvelerimizi içelim.
Başım ağrı girdi ya.
Tamam bir tane tamam.
İbrahim, senin içtiğin kahve niye farklı lan?
Hı. Cortado bu.
O ne lan öyle birincilikte Nijeryalı topçu ismi gibi?
Ya espresso'nun sütlüsü işte, tamam mı?
Güzel mi?
Hiç güzel değil, berbat. Yani hiç güzel bir tadı yok. Zorla içiyorum. Aha.
Yalan konuşuyorsun.
Yok.
Beğendin, beğenmedim yapıyorsun.
Yok.
Bir tane ver, bir tadına bakayım ben.
Ya ne olur ha, vermeyeyim, hayır. Ya 40 yılın başı bir tane kahve keşfetmişim. Onu da ezdirmem sana paşa, ne olur.
Oğlum bak keşfetmişim diyorsun, iyice merak ediyorum. Ver şunu.
Vermeyeyim.
Tadına bakacağım, veriver.
Vermeyeceğim, istemiyorum ya.
Veriver!
Beni ver ne ya?
Beni ver! Beni ver şunu, beni ver! Ver şunu ver! Ver beni ver! Vallahi beni ver, beni ver! Hadi ver şunu!
Bu ne diyor ya süper babanın kızı?
Vallahi Sihirbazı ya. Ver şunu, baksın
Tamam İbrahim.
Ver şunu.
şunu. Baksın şunu şu.
Tadına bakacağım.
Tamam ama bir şey demeyeceksin. Yorum yapmayacaksın lan.
Bana bak. Yorum falan yapmayacaksın, söz vereceksin. Vallahi göreceğiz.
Yorum yapmayacağım, konuşmayacağım diyorum ya. Üf.
Hı? Tamam. Hı? Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Başkalaşım geçiriyor bu.
Oğlum konuşmadım ki, ne konuşması?
Bir şey demedim sen ne?
Vücudum tepki verir. Tepki bu.
Bu ne ya?
Ne sesi bu?
Dişisine kur yapan geyik gibi çiftleşme dans ses şey yapıyor.
Siz manyak mısınız? Geyik çiftleşmesi mi izliyorsunuz evde? Nereden biliyorsunuz bunun geyik çiftleşmesi olduğunu?
Sen bir yudum daha alsana hatırım için.
Senin yaşadıkların normal.
Al.
Bu normal, biz manyağız.
Sen iç bakayım lan. Ne oluyor?
Ağzını görüyor musun? Yapıyor.
Ha?
Göster ağzını.
<laughs> Böyle bir tepki olamaz. Kortato bu ya.
Beğenmedim.
Göster.
Bak hala kötü. Tamam.
Siz nasıl bununla arkadaşlık yaptınız? Yani ben şu an sizden şüphe etmeye başladım. Nasıl oldu bu? Hı? Duyuyor musun dediklerimi?
Duyuyorum seni yalnız. Benim yanımda yapma şunu.
Duyarsan duy, duyarsan duy. Bezdik artık. Vallahi bıktık. Hayvanat bahçesi gibi adamsın. Aa, mesaj geldi. Dur.
Hı hı hı.
Aa, Nazlı, Nazlı.
Hı.
Nazlı geldi. Hah, evet.
Görmüş mü?
Fikri, biz şöyle bir şey yaptık. Yani İbrahim'le bir arkadaşımızı şey yaptık. Sanki yüzüsüz bir şey yaptık.
Buraya davet ettik.
Gelsin canım, bana ne soracaksınız ki?
Ha. Ama şey, yani haddimizi biraz aştık ama şey oldu.
Hani şey gibi düşündük.
Yani çok tatlı bir kız. Böyle seninle de güzel olur diye düşündük.
Ha.
Böyle anlaşırsınız diye buraya çağırdık.
Hı?
<laughs>
Ya.
Çok mu tatlı? Hayır ben görsem ay ne güzel kız falan değil miyim ben?
Sana ne lan? Lan ona bir şey deme bari.
Yok ya.
Ya böyle şeyleri sevmiyorum ben ya.
Ha? Ya tamam.
Neyse gelmiş buraya kadar.
Ha, emrivaki gibi oldu. Aynen sürpriz yapmak istedik ama bak biz hani
Yani.
Aynen.
ikinizi böyle kendi kafamıza yani böyle bir yakıştırdık yani. Çok tatlı, çok cicidir, çok çok güzeldir yani. Bir konuşun ya.
Normalde sevmiyorum böyle şeyleri de. Ya gelmiş buraya kadar şimdi.
Biliyorum. Ha.
Elektrik alırsak sonra görüşürüz.
Ha, aynen ya, ne olacak ya? Aa geldi, bak geldi.
Ha?
Selam.
Çocuğu mu var lan?
Yok yok.
Kusura bakma Burcu. Ya yeğenimle gelmek zorunda kaldım. Ablam yetişemeyince mecbur. Onunla çıkmak zorunda kaldım ama uyuyor.
Hoş geldin Nazlı.
Hoş bulduk canım.
Olsun hayatım, hoş geldin. Ne haber? Hoş geldin.
Nasılsın?
Seni bekliyorduk.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Tanıştırayım.
Ay ne pardon.
<laughs> Siz zaten tanışıyorsunuz.
Merhaba
Fikri.
Merhaba.
Fikri.
Paşa. Onu şey yapma.
Merhaba Paşa. Aa, uyandı, uyandı. Tatlıya bakar mısın Burcu?
Bak.
Ben senin boncukluğunu
Aa, bu ne güzellik bu.
Ay ne kadar tatlı bu.
Çok cici, çok tatlı, çok güzel, çok çok güzel, çok.
Çok
Oo.
Çeneye bak.
çok çok tatlı, çok.
Merak ettim oradan. Ben de merak ettim çocuğu ya. Çekil ben de bakayım nasıl bir tatlıysa artık hepiniz mahvoldunuz.
Bak abisi bak.
Ne ya o? Tövbe yarabbim.
Ya.
Ara şov haberi ara.
<laughs> Niye oğlum?
Kıyamet alameti sakallı bebek.
Ya ne biçim konuşuyorsun ya? Sen yeni doğanlarda kıl oluyor, dökülüyor sonra.
Kıl mı? Saç ya onlar, ne kılı? Kıl dedim bak. Bir de dökülmesin çok daha kötü. Kötü oldum.
Aa, aa!
Kötü oldum yine ya. Ben de güzel çocuk zannettim. Tesisatçı çatalı gibi çocuk mu olur?
Bana bak! Ben öldürürüm lan seni.
Nazlı, Nazlı kusura bakma.
Süper babanın kızı mı bu da?
Hay hay hay. Nazlıcığım.
Göstereceğim ben sana babayı. Babayı göstereceğim.
Ya bu paşa bizim liseden arkadaşımız yani kopamadık yıllardır bir türlü.
Evet.
Neyine kopamadınız ya bunun?
Ay bilmiyorum, sorma Nazlıcığım. Şimdi Zilyan'la evliyiz ya, ben yeni tanıştım. Bu arada ben onları kopartacağım zaten. Sen merak etme, tamam mı? Gel sen hayatım, gel, gel.
Nasıl gidiyor evlilik? Biz bekarlara tavsiye ediyor musunuz?
İlahi Nazlı Hanım.
Güzel evlilik tabii, çok güzel yani biri biriyle böyle yol arkadaşın oluyor, hayat arkadaşı oluyor, hayatı paylaşıyorsun iyi günde kötü günde güzel yani, güzel bir şey. Ya?
Berbat bir şey evlilik. Bomboş bir şey. Bak beğenen bile oldu oradan. Bomboş bir şey evlilik yani. Boş insan işi. Kafası boş olanların yaptığı bir şey evlilik yani. Bomboş bir şey. Beğenmiyorum. Aa.
Tamam. Ulan sen nereden biliyorsun evliliği? Baksana İbo ile Burcu ne kadar mutlular.
Evet.
Evet, çok mutluyuz.
Evet.
Ayrıca sen daha önce evlenmedin ki, ne boş konuşuyorsun? Ha?
Evlendim.
Ne?
Aa!
Bizim niye haberimiz yok lan? Ne zaman?
Siz evlendiğinizde Instagram'dan falan paylaştınız ya. Canım çekti. Gittim ben de evlendim. Çok canım istedi, evlendim.
Nasıl bir şey bu?
Ne bileyim öyle güzel paylaştınız ki canım çekti benim de. Evlendim ama ondan sonra istemedim yani. Beğenmedim. Berbat bir şey. Beğenmedim. Bıraktım.
Aa! Adama bak lan. Evliliği merak etti diye hiç tanımadığı birisiyle evlenmiş.
Bizim konuştuğumuz, yaptığımız her şeyi yapıyor. Nasıl bir adamsın oğlum sen?
Senin yüzünden balandıra balandıra anlattınız. Devamlı sizin şeyinize, gazınıza geldim, evlendim.
Allah Allah. Sen evliliğe karşı mısın paşa?
Değilim canım. Öyle demiyorum. Sadece evlilik boş iş. Garanti belgesi olmayan bir ürün gibi evlilik.
Aman tamam be. En farklı düşünen sensin aramızda. Sen hep farklı düşünüyorsun kardeşim. Sen farklı düşünensin. O kişi sensin.
Sensin.
Yalnız bir şey diyeceğim. Çok ilginç fikirleri var ha paşanın.
Hı? Yani yapmayın Nazlı Hanım. Paşa bu yani bir sürü şeye laf eder, boş boş konuşur. Hiçbir şeyi beğenmez bu adam yani. Hani sosyal medyada herkes her şeyi beğeniyor diye millet başka şey yorum yapar ya, böyle tersini yorum yapar. Bu adam onlardan birisi işte.
Yalnız o kadar özgüvenli beğenmiyor ki. Beni etkiledi açıkçası.
Nasıl ya?
Kim?
Ha?
Paşa mı?
Ya evet Burcu, kusura bakma ama yani beni tanıştırmak istediğin kişinin fikri değil de paşa olmasını tercih ederdim. Ben bir yükseldim doğrusu.
Yükseldin mi? Ya az önce bebeğe tesisat çatalı dedi ya. Neyine yükseldin lan?
Ya ilk anda kızdım ama Aslında bütün sülalenin söyleyemediği şeyi söylemiş oldum. <laughs> Yani ablamla eniştem erineceğini düşününce sonucun bu olacağını anlatmaya çalıştık. Hepimiz söyledik ama kimse öyle bam diye bu kadar etkileyici söyleyememişti. <laughs>
Aa, sen yani benden değil paşadan mı etkilendin?
Yani bilmiyorum, bir yükseldim doğrusu.
Hiç yükselme, ben beğenmedim seni. Ne sen kendi kendine gelin güvey oldun, istemiyorum.
Aa, sen niye öyle dedin ki şimdi paşa?
Nasıl ya? Sen şimdi bu kızı mı beğenmiyorsun lan? Ha? Niye beğenmiyorsun?
Beğenmiyorum. Bana uygun değil, perde giymiş gelmiş. Perde giyer mi kadın ya? İstemiyorum, sevmedim ben. Beğenmedim, benim standartlarıma uymuyor.
Neymiş lan senin standartın? Ha?
Benim standartlarım yüksek, tamam mı? Ben yüksek standartlarda yaşıyorum. Kaliteli yaşıyorum.
Kaliteli mi yaşıyorsun?
Evet.
İndir lan pantolonunu.
He? Oğlum yeri mi lan şimdi? Ne yapıyorsun?
İndir lan pantolonunu.
Olmaz ya, saçmalama, niye indirtiyorsun pantolonu?
Ya bırak.
Oğlum dur.
Arkadaşlar bir durun ya.
Ne oluyor?
Ya adam kaliteliyim diyor ya. Halı sahada ben bunun donunu gördüm ya. Ya Cavçuklar marka don giyiyor bu adam ya.
Cafcaflar mı?
Cavçuklar marka don giyen bir adamın ne kalitesi olacak ya?
Çıkar lan! Ya dur, saçmalama. Hayır, hayır. Yeri değil, yeri değil. Ya. Sosyal medyaya düşeriz, yapma, çıkartma.
Tamam yürü yürü yürü.
Aa, Nazlı kusura bakma.
Nazlı kusura bakma biz.
Lan bebek çirkin bu arada Nazlı.
Tamam, tamam.
Nazlı ilaç içti o, Nazlı ilaç içti.
Biliyorum. Tamam, ben de gidiyorum. Hadi bay bay. Bana bir şans vermeyi düşünmez misin paşa?
Flörtün iyi midir?
Çok iyidir.
Çok iyi derken yani ben der miyim? Ya bu nasıl güzel bir kadınmış. Başta keşke böyle davranmasaydım. Ben böyle kadın bulamazmışım falan. Of nedir bu falan der miyim?
Bu öyle bir söylersin ki.
Gel hadi gir koluma.
Ya.
Gel çocuğu ama hemen bırak çatal çocuğu.
Bana bak, senin kollar biraz kaslıymış ha.
Ya şu an yapma, istemiyorum öyle hareketler.
Spor mu yaptın sen?
Sonra şu an bugün yapma. Bugün sadece konuşma.
Ne zaman yaptın?
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.